Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, N G Kütahya Seramik yüzüncü Yıl Fabrikası'nın açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Yenilenebilir enerji ve dijital altyapısıyla, döngüsel ekonomi yaklaşımıyla seramik sektörümüzün yeni nesil sanayi tesislerinden biri olan bu fabrikanın N G Kütahya Seramik'e, Kütahya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. N G Kütahya Seramik'i Türkiye yüzyılına yakışır bu önemli yatırım için ayrıca tebrik ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı Âlinizin liderliğinde son yirmi iki yılda ülkemizin tarihine ve talihine yeni bir istikamet kazandırdık. Dünyanın kriz üstüne kriz yaşadığı bir dönemde elli yıl, yüz yıl sonrasına ışık tutan vizyon projeleri hayata geçirdiniz. Ulaştırmadan eğitime, sağlıktan çevre ve şehirciliğe, her alanda bu vatanın her karış toprağını yatırımlarla ilmek ilmek dokuyarak ülkemize çağ atlattınız. Siyasi istikrarla tahkim edilen ekonomik istikrar iklimiyle sanayide ve teknolojide muazzam bir atılım gerçekleştirdik. Zat-ı halinizin güçlü liderliğinde son yirmi iki yılda askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada lider, ticari araç, güneş paneli, beyaz eşya, çimento, düz cam, demir çelik üretiminde Avrupa'da lider Türkiye'yi hep birlikte inşa ettik. Savunma sanayinde ülkemizi liderliğe taşıyan yeni nesil endüstri politikasını sivil alana taşıyarak elektrikli ve akıllı milli otomobilimiz TOGG'u başarıyla yollara çıkardık. Şimdi Türkiye yüzyılında milli teknoloji hamlesini gerçekleştirerek ekonomik ve siyasi bağımsızlığımızı tahkim etmek üzere sanayi ve teknolojide yeni atılımlar gerçekleştiriyoruz. seksen bir şehrimizi de yeni eserlerle, yeni hizmetlerle buluşturuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla, yatırım teşvikleriyle, sanayi alanlarıyla, KOBİ'lerimize sağladığımız imkanlarla ve bölgesel kalkınma projelerimizle Kütahya'yı Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı haline getirdik. Son yirmi iki yılda doksan bir milyar lira tutarında sabit yatırım için sekiz yüz elli altı yatırım teşvik belgesi düzenledik. otuz bir bin üç yüzden fazla nitelikli istihdamın önünü açtık.
KOSGEB destek programlarımızla KOBİ'lerimize can suyu olduk. yirmi iki yıl önce Kütahya'da KOSGEB desteklerinden yararlanan KOBİ'lerin sayısı iki elin parmağını geçmiyorken AK Parti döneminde bu sayıyı sekiz yüz doksan beş milyon lira destekle sekiz bin beş yüz KOBİ'ye çıkardık. Bölgenin dinamiklerini harekete geçirmek amacıyla Zafer Kalkınma Ajansımızla şehrimizde üç yüz doksan sekiz projeye sekiz yüz kırk bir milyon lira destek verdik. Şehrimize katma değer ve teknoloji odaklı kalkınmayı hızlandırmak adına bir teknopark, dokuz Ar-Ge ve iki tasarım merkezi kazandırdık. Kütahya'mızda son yirmi iki yılda üç yeni organize sanayi bölgesi kurduk. Organize sanayi bölgelerimizdeki istihdamı bin iki yüzden yirmi beş binin üzerine taşıdık. Zat-ı alinizin ortaya koyduğu vizyonla Kütahya'da sanayinin ulaştığı nokta apaçık ortada. Kütahya sanayinin gelişiminde şehrimizin ihracatının yüzde altmışını, is-, imalat sanayi istihdamının yüzde kırkını gerçekleştiren seramik sektörünün önemi çok büyük. Sektörümüz yerli girdi oranı en yüksek sektörlerden biri olması ve net ihracatçı konumda bulunması sebebiyle aynı zamanda ülkemizin yatırım, istihdam, üretim ve ihracat rotasında stratejik öneme sahip. Yalıtım malzemeleri, havacılık ve uzay gibi pek çok yüksek teknoloji sahasında seramiğin yenilikçi kullanımı ise geleceğin teknolojilerine kapı aralıyor. Toplam yatırım tutarı seksen beş milyar lirayı aşan dört yüz doksan üç yatırımı desteklediğimiz seramik sektörümüz dünyada söz sahibi konuma erişti. Bugün Türkiye seramik karo ihracatında Avrupa'da üçüncü, dünyada beşinci sıradadır. Seramik sağlık gereçleri ihracatındaysa Avrupa'nın birincisiyiz. Sektörümüz giderek artan üretim kapasitesi, modern teknoloji ve çevre yatırımları, tasarım ve kalite odaklı yaklaşımıyla önümüzdeki yıllarda daha üst sıralarda kendine yer bulacak. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz yeni fabrikamızda inşallah sektörümüzün, Kütahya'mızın yatırım ve istihdam odaklı büyüme yolculuğuna katkı sağlayacak. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün tarih yirmi sekiz Şubat. Bu ülkenin evlatlarının eğitim ve ilim öğrenme haklarından, devletlerine hizmet etme imkanından mahrum bırakıldığı, yatırımlarla ülkelerini büyütmek için çabalayan iş insanlarının önlerinin kesildiği, sermayenin renklerle tarif edilerek ayrıştırıldığı ve bin yıl sürecek zannedilen postmodern darbenin yıl dönümü. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapadığını zanneden kendisi dışarıda kalırmış. Hamdolsun liderliğinizde o günler geride kaldı. Bugün bu ülkede herkes birinci sınıf vatandaş ve bizler sizin gösterdiğiniz hedef ve istikamet doğrultusunda hiçbir ayrım yapmadan taş üstüne taş koyan herkesin yanında olmaya, yatırımcıların önünü açmaya devam ediyoruz. Türkiye'mizin Türkiye'mizin kalkınması için alın ve akıl terini esirgemeyen herkesin destekçisi olacağız. Sözlerime son verirken Türkiye Yüzyılı'nın mimarı kıymetli Cumhurbaşkanımıza açılışını gerçekleştirdiğimiz N G Kütahya Seramik yüzüncü Yıl Fabrikası'nda emeği geçen herkese teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Fabrikamız emekçi kardeşlerimize, yatırımcımıza, sektörümüze, Kütahya'mıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Efendim bizler de değerli konuşmalar için Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a çok teşekkür ediyoruz.